Merhaba, ben Türkiye. Üç tarafım denizlerle çevrili. Dört bir yanım kadın mezarlığı.
Cennetin ayakları altında olduğu kadına el kalkmaz düşüncesinin savunulduğu toplumda yalnızca resmi kayıtlara göre son 3 yılda 1000'in üzerinde kadın can verdi. Canice hem de. Kendi evlerinde, sokak ortasında, iş yerinde, parkta, kafede, arabada, hastanede yakılarak cinayet süsü verilmiş halde, kesici alette darp edilerek, hatta hükümetin verdiği devlet koruması altındayken bile korkunç bir şekilde cinayete kurban gittiler, katledildiler. Son 2 yıl içinde 23 kez suç duyurusunda bulunan ve son dilekçesinde ben ölünce mi yardım edeceksiniz diye feryat eden iki çocuk annesi Ayşe Tuğba Arslan, boşandığı 24 yıllık eşi tarafından sokak ortasında kafasına satır vurularak can verdi. Henüz bir hafta önce Instagram üzerinden fotoğraf paylaşan üniversite öğrencisi Pınar Gültekin ise eski erkek arkadaşı Cemal Metin Avcı tarafından katledildi. Şerefsiz Cemal Metin verdiği ifadede kıskançlık yüzünden Pınar'ı dövdüğünü ve bayılttıktan sonra boğarak öldürüp ormanlık alanda cesedini çöp varilinde yakıp üzerine beton döktüğünü itiraf etti. Daha yüzlerce benzeri olaya rağmen ne yazık ki verilen cezaların caydırıcı olmaması, yakın dönemde gerçekleştirilen af durumu, iktidar partisinin eril söylemleri kadına şiddet ve kadın cinayetlerinin gittikçe artmasını tetiklemekte. Devlet koruması altında dahi öldürülen kadınların tanıdıkları tanımadıkları herhangi biri tarafından tehdit edilmesi, suç duyurusunda bulunan birçok kadına koruma tahsis edilmemesi, tehdit edildiği kişiye uzaklaştırılma bile verilmemesi içinden çıkılamayan bir hale dönüşmüş durumda. Her şeye rağmen umudunuzu kaybetmeyin kadınlar. Bu ülkenin size ihtiyacı var.
Benim size ihtiyacım var.